Evet. Engel dinlemiyoruz arkadaşlar. Güç olarak beklediğimden daha iyi. İnanılmaz.
Dediğim gibi iki tane ürünüm eksik geldi arkadaşlar.
Bu arada Hot Wheels'lar mı daha çok ilginizi çekti yoksa e, R C arabalar mı? Yorumlara bekliyorum. Bunlar abi kardeş mi olsun? Evet, birinci arabamız bu arkadaşlar. Bir Mazda R X yedi. Evet. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün kargom elime ulaştı. Size daha önceki videomda belirttiğim gibi yeni bir kargom yoldaydı demiştim. İkisini karşılaştıracak olursak arkadaşlar, bu fiyat olarak daha yüksek fiyatlı bir gönderiydi. Önceki paketi hatırlıyorsanız gümrük poşetlerindeydi ama bu sefer gümrük poşetinde değil. Anladığım kadarıyla bu bir aydan kısa bir süre içerisinde gümrükte beklediği sırada bunu böyle açmışlar. Yine detaylı incelemişler. Şöyle açalım birlikte. Şuradan açalım. Evet, şöyle teker teker koyalım. Burada bir tank var. Bunları inceleyeceğiz birlikte. Son olarak bu var. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Hepsine bir bakalım birlikte, şöyle göz gezdirelim. Evet, yeni kargom bunlar arkadaşlar. Şöyle kısaca bakacak olursak şunu açalım. Bunların hepsine bir etiket vurmuşlar. Bakın Çince bunlar.
Evet. Şöyle bir kaykayımız var arkadaşlar. Kaykayımız var. Bunu kendin yapıyorsun. Bunu beraber yaparız. Şöyle bir Defender'ımız var. Beyaz Defender. Uzaktan kumandalı. Bunu Türkiye'ye getirmişler arkadaşlar. Ee, Türkiye'de bunları satan var. Hatta uygun fiyatı da satıyorlar. Evet. Şöyle bırakalım bunları. Burada bir tankımız var arkadaşlar. Çok minik, uzaktan kumandalı. Küçük tatlı bir tank. Şöyle çıkarabiliyoruz sanırım. Evet, bunu da beraber inceleyeceğiz. Kenara koyalım. Burada Turbo R C markasının evet, yine küçük minik bir arabası var. C yetmiş altı. Arkadaşlar bu C altmış altıya çok benziyor ama C yetmiş altının bir farkı var. En önemli farkını size söyleyeyim. Bu arada bir yetmiş altı R C araba. bir yetmiş altı Hot Wheels'tan daha küçük. Ee, bunun C yetmiş altı arkadaşlar, C altmış altının aynısı ama farkı şu arkadaşlar. Limited Edition, yani sınırlı sayıda üretim. Bunu da şöyle kenara koyalım. Sıradaki şu, bakın bunu böyle açmışlar arkadaşlar, açmışlar. Muhtemelen nerede açtılar? Tahmin edin bakalım nerede açmışlardır bunu sizce? Tabii ki de gümrükte açtılar arkadaşlar. Evet, bunu şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu bir altmış dört yine Defender. Defender'dan vazgeçmiyoruz. Ldarc marka. Bunu da açıp inceleyeceğiz birlikte. Şimdi şöyle kenara koyalım. Evet, bu yeni çıkan bir model arkadaşlar. Bunu dünyada ilk diyebilir miyim emin değilim ama Türkiye'de ilk kez görüyor olabilirsiniz. Aslında bence bu ürünlerin hepsini Türkiye'de ilk kez görüyorsunuz. Onu size söyleyeyim ama bu belki de dünyada ilktir. Çünkü bu daha yeni çıktı. Çıkar çıkmaz sipariş etmiştim. Bunu da inceleyeceğiz.
Evet ve son olarak bir kırk üç ebatında e, yeni çıkan bir ürün. Bunu da dünyada ilk inceleyeceklerden biri olabilirim arkadaşlar. E, bu da yeni çıktı. Bu ne biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet. Bu şu arkadaşlar. Bende bu vardı. Var hatta hala. Bu var. Bu var. Bu da var. Ama bu yeni çıktı arkadaşlar. Yeni çıkar çıkmaz sipariş ettim. Beraber inceleyeceğiz. Evet. Evet. Şöyle kenara itelim birazcık. Şununla başlayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Birinci arabamız bu arkadaşlar. Bir Mazda R X yedi. Burada neler var? Şöyle gösterelim. Evet, bunu şöyle kenara alalım. Evet, bu da bir altmış dört bir arkadaşlar Defender Ldarc marka. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bu iki ürünü size tanıtacağım. Bu videoyu çok uzun tutmamak adına iki tane ürünüm eksik geldi arkadaşlar. Bir hafta içerisinde tamamını sizinle kısa short videolar halinde de paylaşacağım. Evet, şimdi şunları biraz uzaklaştıralım. Şunlarla başlayalım. Bu görmüş olduğunuz tank oldukça minik arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet. Bakın şurada bir kırık var. Plexi'de maalesef yeni gördüm. Bu bandı da muhtemelen daha önce açmışlar. Bura acaba kargoda mı kırıldı? Bilemiyorum. Her sevkiyatta ya bir spoyu kırılıyor arkadaşlar ya bir şeyler kırılıyor artık. Şöyle çıkartalım. Evet. Şunu da şöyle kenara alalım. Taret dönüyor mu acaba? Evet dönüyor. Acaba kumandadan dönüyor mu ki? Bunu nasıl çıkarabiliriz? Çıkmıyor. Şurada bir tırnak var. Şöyle çekiliyormuş. Gördüğünüz gibi. Şurada da bir tırnak var. Evet. Evet. Buradan ne çıktı? Evet. Burada kullanım kılavuzu ve Type-C şarj aleti var arkadaşlar. Bunu tekrar yerine koyalım. Evet. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Evet. Tankımızı serbest bıraktık arkadaşlar. Type-C girişi burada. Buradan şarj oluyor. Şarjı var mı acaba, bir deneyelim. Evet, açıldı. Paletler kauçuk arkadaşlar. Evet, e, şimdi şuna bakalım. Pil yerini açalım.
Evet. Şunlar tuşlarımız. Ee, çok kaliteli bir hissiyat vermiyor arkadaşlar tuşlar. Şöyle açtık. Bakalım çalışıyor mu? Oldukça hızlı. Kendi etrafında dönüyor. Şu tuş ne işe yarıyor? Bu bir işe yaramıyor. Bu da bir işe yaramıyor. Arkadaşlar yalnızca kendi ekseni etrafında dönüyor. Ancak taret hareket etmiyor. Taret, taret hareket etseydi çok daha güzel olurdu. Hala bir ümit arıyorum taretin hareket etmesi için. Evet. Tamam. Şimdi bakalım şu engelleri aşabilecek mi? Evet. Engel dinlemiyoruz arkadaşlar. Güç olarak beklediğimden daha iyi. İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü, engel tanımıyor. Ee, sağa dönme yaparken sağdaki paleti bakın şöyle geriye doğru çeviriyor. Soldakini de ileri doğru. Böylelikle tank sağa dönmüş oluyor. Şu da ileri geri. Geri. Oldukça güçlü. Şöyle boyut farkını e, anlayabilmeniz için bu bir altmış dört Hot Wheels bir Defender. Bu da bizim tankımız arkadaşlar. Yani ne kadar küçük, minik bir şey olduğunu düşünün. Evet. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılışını yapacağımız e, Çin'den gelen bir diğer ürün ise Jiabaile markalı bir kırk üç e, R C profesyonel e, drift aracımız. Şöyle açalım birlikte.
Evet, bu da kumandamız arkadaşlar. Kumandamızın çeşitli yerlerinde hasar görüyorum. Bakın şurada çizik var. Bakın burada bir şeyler var. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Artık üretim hatası mı? Evet, içinden çıkan diğer ürünlere bakalım. Burada üç tane kauçuk lastiğimiz var. Bu normalde drift tekerleği arkadaşlar. Bunları böyle kauçuk gönderiyorlar. İsterseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Dubalarımız. Bu dubaları çok seviyorum arkadaşlar. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dubamız var. Bunları çıkaralım. Dursun. Ve Type-C girişli, diğer ucu U S B şarj aletimiz. Kutunun başka bir içeriği yok arkadaşlar. Bunu da şöyle kaldıralım. Evet arkadaşlar. Şimdiki ürünümüz bir Porsche. E, kumandası bu şekilde. Ben de bunun gyrolu olanları var. iki bin yirmi üç yılında e, piyasaya sürülen. Karşılaştırmalı olarak göstermek istiyorum. Bakın bunları ben daha önceden almıştım. Fakat bunlar gyrolu. Bu da kumandası. Bakın gyro özelliği var. E, bu da yeni kumanda. Evet. Şu şekilde. Yani fark olarak sadece gyro tuşu farklı. Evet. Bunlar gyrolu olanlar arkadaşlar. Bu da gyrosuz, yeni aldığım. Aslında ben bunu gyrolu olarak almıştım ama şu an gyrosuz olduğuna çok şaşırdım açıkçası. Evet, şimdi bu dört tane pille çalışıyor ama şunu denemek istiyorum. Bunlara ait kumanda bu aracı çalıştıracak mı acaba? Bakalım tanıyacak mı? Şöyle kapatalım. Bunlar aynı marka arkadaşlar. Hepsi Jiabi. Bunlar aynı marka arkadaşlar. Fakat bu daha eski bunlar. Daha önce sipariş etmiştim. Bunlar bir de gyrolu. Bu gyrosuz arkadaşlar. Şimdi şöyle açalım. Pardon, şuradan açıyoruz. Bunu da açalım. Bakalım tanıyacaklar mı birbirini?
Evet, sanırım tanımıyor. Tekrar deneyelim. Bunu açıp kapatalım. Evet. Yani eski modellerin gyrolu kumandası yeni çıkan gyrosuz modeli çalıştırmıyor arkadaşlar. Denemiş olduk. Evet, bunları şöyle ayıralım. Evet, buna bakıyoruz şimdi. Şuna pilimizi takalım. Çalıştı. Evet, hızlı bir şekilde kendi tanıdı arkadaşlar. Şunları biraz kenara alalım. Şimdi arkadaşlar bu en yeni üretilen Jiabaile'nin modeli. Fakat ben bunu gyrolu olarak sipariş etmiştim diye hatırlıyorum. Orada bir iletişim hatası da olabilir. Şu an bu gyrosuz arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Kumandada gyro özelliği olmadığını görüyoruz zaten. Bakın bunda gyro özelliği yok. Evet arkadaşlar, gyro ne demek? Şöyle eski modeller üzerinde göstereyim. Bakın şu gyro özelliği, bu drift atmanızı kolaylaştırır arkadaşlar. Zemininizin genişliğine göre gyro'nun e, miktarını ayarlarsınız. Evet. Bakın bu özellik bunda yok. E, fakat gördüğüm kadarıyla çok güçlü bir motoru var arkadaşlar. Şunlar hız tuşlarımız. Şöyle. Bu arada bu dört çarpı dört görebiliyorsunuz. Arkadaşlar R C araçların diğerlerinden farkı çok duyarlı olmasıdır. Bakın e, gücü artırdıkça aynı oranda doğrudan tekerlekteki güce yansıyor. Bakın. Şimdi az basıyorum. Daha hızlandırıyorum. Daha hızlandırıyorum.
Oldukça hızlı. Aynı şey direksiyon hassasiyetinde de var. Bakın. Çok minik bir çevirmem doğrudan tekerleklere yansıyor. Evet. Hızına bir bakalım. Hız ayarına. Daha hızlı şey var mı? Evet, muhtemelen şu an en hızlı da. Biraz düşürelim. Şu an en yavaşta. Ee, lambaları şu an kapalı. Buradan lambaları açalım. Gördüğünüz üzere. Kapatalım. Açalım. Tekrar açtık. Ee, karanlıkta daha iyi belli oluyor ışıkları. Evet, şurada sanırım yine bir boya hatası var. Evet. Şöyle küçük bir drift yapalım mı? Evet. Dar alan olduğu için bir de yavaşken drift atmıyor arkadaşlar. Bunu biraz hızlandıralım. Evet. Bir de evet. Bu arada yeni aklıma geldi. Arkadaşlar benim bu arabaya benzeyen bir tane Hot Wheels'ım var, biliyor musunuz? Nerede o Zeynep? Şurada mı? Evet arkadaşlar. Buna benzediği için satın aldığım bir Hot Wheels'ım var benim. Şöyle. Gerçekten benziyorlar. İkisi de Porsche dokuz yüz on bir. Şöyle açalım, bunu da yakından görmüş olalım.
Bu arada Hot Wheels'lar mı daha çok ilginizi çekti yoksa e, R C arabalar mı? Yorumlara bekliyorum. Bunlar abi kardeş mi olsun, baba ve oğul mu olsun? Ne olsun arkadaşlar? Yorumlara mutlaka bekliyorum sizi. Evet, şöyle durdular. Güzel oldu. Bunlar böyle yan yana sergilenir. Bu R C araba arkadaşlar. Buysa bir Hot Wheels. Hot Wheels ortada dursun. Bir drift daha denemesi daha yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bugün incelediğimiz ürünler tankımız ve Porsche dokuz yüz on bir R C aracımız. Şimdi neler kaldı gelen ürünlerden? Arkadaşlar bu R X yediyi benim Tomica ve Hot Wheels R X yedilerim var. Onlarla bir set yapıp paylaşacağım. Bu hafta içerisinde görmüş olduğunuz bütün bu bugün gelen bu ürünleri size tanıtmış olacağım. Ee, bir diğeri Defender. Arkadaşlar bu Defender'ı da benim diğer Defender'larımla beraber size paylaşacağım. Ee, bu da yine Defender. Bu hafta paylaşacağım bunu arkadaşlar. Bu kaykayı da yaparken bunu da sizinle paylaşacağım. Short videosu olarak bu hafta. Ve son olarak bir C yetmiş altı. Bunu da bu hafta içerisinde size kısa video olarak tanıtımını yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız bana destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.